Bismi Sübhane. Arkadaşlar bugün dersimiz gençlikle ilgili. Tabi gençlik büyük bir nimet. Cenab-ı Hak güzel değerlendirmeyi, gençlerimizi güzel yetiştir yetiştirmeyi nasip etsin. İnşallah memlekete, millete, anne babasına faydalı olmak için bu kadar Cenab-ı Hak özellikle milli eğitimimize, anne babaya, bütün eğitimciler bu kadar ciddi bir gayret, uyanıklık versin ki gençlerimizi ne yapalım? Gençlerimizi güzel eğitelim. Çünkü gençlik büyük bir nimet. Bir milletin geleceği, ufku kime bağlıdır? Gençlere bağlıdır. Bu arada konumuza böyle bir giriş olarak acaba bir soru sorsam. Yani on dokuz Mayıs işte Gençlik Bayramı. Bununla ilgili ne dersiniz?
E, hocam gençler için bir bayram olması iyi yani bence.
Güzel. Evet. Hı.
Evet, gençler için bir bayram olması güzel ama bacılarımızın ve kız kardeşlerimizin açık kıyafetle törene katılması asla uygun değildir.
Çok güzel. Evet, maalesef. Yani hamdolsun şunu da söyleyeyim gençler. Yani on beş yirmi yıldır bu yavaş yavaş o eski e, böyle kızlarımızı çok böyle aşırı, nahoş, insafsızcasına, vicdansızca açık şekilde giydirmeler geride kaldı. Evet maalesef, hatta biraz sonra söyleyecek Üstadın talebesi Zübeyir Gündüzalp abimiz buna ağlayacak yani. Onlar hamdolsun geride kaldı ama ne oldu? Çok yazık oldu bir nesle. Düşün yani biz o kıyafetle böyle törene kattığımız, zorladığımız, illa bu kıyafetle geleceksiniz. Yani hiç bize yakıştı mı Allah için? Düşünün bin seneden beri Müslümanız. Mesela Malazgirt'te diyelim ki Alparslan'ın torunları, Selahattin Eyyubi'nin torunları, Fatih'in, Yavuz'un torunları. Yani düşünün ki dini mübini İslam için bu memleketi fethetmişiz. İstanbul, Bursa, Anadolu, Malazgirt, İstanbul'un fethi, sayın sayın Kudüs'ün fethi. Bunlar hepsi sayın. Bu zatların, bu ecdadın evlat ve torununa ne yaptık? Maalesef değil mi? İbrahim'in söylediği gibi törenlerde çok aşırı bir şekilde, açık saçık bir şekilde kızlarımızı ne yaptık? Böyle hakikaten utanmadan, sıkılmadan teşhir ettik. Yarınki gün bunlar böyle mahşerde, ahirette yani bu işi yapanların yakasından tutarlarsa, bak siz bize, siz bizi böyle giyindirdiniz. Biz de ömür boyu böyle giyindik, gezdik. Bak şimdi ahirette perişanız. Kim buna sahip çıkacak? Kim bu vebal altına girecek? Maalesef gerçekten de yani e, evet az önce söylediğiniz gibi bir gençlik bayramı olması değil mi? E, gayet uygun yani ve, ve zaman da çok güzel. Diyelim ki e, Mayıs baharın son ayı, yaz başlamak üzere, tam da e, bir gençlik bayramı olacağı bir gün. Tam olsun. Yani bunun yerine acaba yani gençlik bayramı demek illa, illa böyle o kızlarımızı değil mi, bacılarımızı o şekilde giyindirmek mi yani? Başka bir şey yapılmaz mıydı yani?
Bir misal olarak yani. Şimdi diyelim ki ne olabilirdi? Bugünkü Teknofest'te olduğu gibi. Bak gençlerimizi neyle yarıştırıyoruz? Söyle. Bilimde, teknikte, teknolojide. Ne kadar güzel değil mi? Böyle bir yarış başlanır. on dokuz Mayıs'ta en güzel teknoloji yakana ne yapılır? Muazzam, mükemmel bir ödül, bir armağan verilir. Başka? Mesela kitap okumaya teşvik edilir. Yazarlığa, yetenek ve kabiliyeti olanlara şiire, yazmaya, İmam Hatipler için güzel Kur'an okumaya. Olur mu olmaz mı? Daha bunlar aklıma geldi. Diyelim ki yurt içi, yurt dışı tarihi yerler, önemli ülkeleri ne yapmak? Böyle e, okumada, ondan sonra İmam Hatipler için güzel Kur'an okumada, ahlakta, okulda başarılı olan özellikle liseli gençlerimizde ne yapılabilirdi? Yurt içi, yurt dışı geziler ki bunlar kısmen yapılıyor da. Mesela işte artık e, Gençlik Bayramı ne yapmakla? Tam yine törenler yapılsın, güzel şiirler okunsun değil mi mesela? Ama daha çok maalesef sanki böyle Gençlik Bayramı deyince o genç kızlarımızı ne yapmak? Maalesef milletin gözü önünde o teke affedersiniz bize, tarihimize, ecdadımıza, değil mi? Örtünmek kimin emri? Biz bin seneden beri Müslümanız. Örtünmek kimin emri? Allah'ın bize emri değil mi? Peygamber Aleyhisselam'a ne diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de? Ey peygamber! Hanımlarına, kızlarına, mümin kadınlara söyle ne yapsınlar? Böylece başlarını ve vücutlarını ne yapsınlar? Örsünler. Biz bilerek ne yaptık? Bin seneden beri dini mübin İslam için canını feda eden bu ecdadın evlat ve torununu ne yaptık? on dokuz Mayıs'ta böyle giyindirdik ve perişan ettik yani. Hatta bu konuda Bediüzzaman Hazretleri mühim talebesi Zübeyir Gündüzalp, Allah gani rahmet eylesin, çok müthiş bir insan. Ben diyor Zübeyir'imi kainatlara değiştirmedim, değiştirmem diye bu zat ne yapmış? Bir on dokuz Mayıs'ta hüngür hüngür ağlamış. Bak bir hatırası var. Şöyle kısaca e, arz edeyim. Evet, yıl bin dokuz yüz otuz beş. Bak. Bediüzzaman Hazretleri'nin kısa bir hatırası var. Oradan dersimize giriş yapacağız. Bir zaman Eskişehir Hapishanesi'nin penceresinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum. Karşısındaki lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ediyorlardı. Birden manevi bir sinema ile elli sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Ve gördüm ki o elli altmış kızlardan ve talebelerden kırk ellisi kabirde toprak oluyorlar, azap çekiyorlar. Ve on tanesi yetmiş seksen yaşında çirkinleşmiş, gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Kat'i müşahede, kesin bir şekilde gördüm diyor. Onların o acınacak hallerini ağladım. Hapishanedeki bir kısım arkadaşlar ağladığımı işittiler, geldiler, sordular. Ben dedim, şimdi beni kendi halime bırakınız, gidiniz. Bak şimdi. İşte yıl bin dokuz yüz otuz beşte bu olay olmuş ve arkasında hatırayı yazan zat diyor ki, yıllar sonra yıl bin dokuz yüz elli iki yine on dokuz Mayıs'ta ağlayan birisi var. Fakat bu sefer Bu sefer bin dokuz yüz otuz beşte Eskişehir hapishanesindeki kızların haline ağlayan Bediüzzaman değil, bu sefer kim? Hazreti Bediüzzaman'ın talebesi Zübeyir Gündüzalp bir on dokuz Mayıs'ta diyor kendisini ağlayarak buldum. Hatırayı şöyle anlatıyor. Diyor e, Urfa'da beraber postanede çalışıyoruz. Tatildi, on dokuz Mayıs'tı. Ben diyor Zübeyir Bey'i e, aradım, bulamadım. Aradım böyle kuytu bir yerde, böyle aynı ifadesi şöyle. Baktık başını iki elinin arasına almış ağlıyordu. Ne yapıyorsun dedim. Biz seni arıyoruz. Diyor e, Zübeyir Bey bana şunları söyledi. Bugün eğlenecek, konuşulacak bir gün değil. Ağlanacak bir gündür. Görüyor musunuz? Baba Bediüzzaman Hazretleri ne yaptı? Hapishanede, o lisede değil, raks eden, gülen, oynayan kızların geleceğini düşündü. Ne yaptı? Ağladı. Talebesi Zübeyir Gündüzalp neye ağlıyor? on dokuz Mayıs'ta maalesef çok böyle ahlaksızcasına kızlarımızı yine böyle açık şekilde giydirmişler. Bunu on dokuz Mayıs'ta gören talebe Zübeyir Gündüzalp ne yapacak? Hüngür hüngür ağlayacak. Evet, maalesef işte. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi bu konuda tabii derdimiz büyük. Yani gençlerimiz çok önemli. Mesela Bediüzzaman Hazretleri gençlere çok önem vermiş. Acaba bu mesaj nereden geliyor biliyor musunuz? Gençlere çok ehemmiyet vermesi. Peygamber Aleyhisselam gençlere, gençliğe çok ehemmiyet vermiş. Bakın bir hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselam ne buyuruyor? Hayru şebabikum men teşebbehe bikulikum. En hayırlı genç kimdir? Bak cevap. En hayırlı genç ihtiyar gibi ölümü düşünüp ahiretine çalışarak gençlik hevesatına esir olmayıp gaflette boğulmayandır. Ve yine Peygamber Aleyhisselam, yine çok hadis-i şerifler var da ben sadece bu ikisini arz edeyim. Yine gençlere müjde veriyor. Mesela yarın mahşerde, mahşerin dehşetinde herkes güneşinde kavrulurken yedi tane sınıf arşın gölgesinden gölgelenecek. Bunlardan iki sınıf genç. Hangi genç? Tahmin edin hangi genç biliyor musunuz? Bir, gençliğinde ibadet eden. İki, gençliğinde iffetini, ahlakını, edebini, namusunu muhafaza eden genç. İnşallah Cenab-ı Hak siz de o gençlerdesiniz. Cenab-ı Hak bütün gençlerimizi o gençlerde olmayı nasip etsin yani. Evet, bu konuda tabii e, Efendimizin e, cemaatine, ordusuna baktığımızda e, neredeyse ekserisi veya çoğu genç olarak görüyoruz. Mesela kim? İşte Hazreti Ali on yaşında, Abdullah bin Ömer on üç yaşında, Hazreti Zeyd on üç yaş, on beş yaşında, İbn Mesud on altı yaşında, Hazreti Zübeyir bin Avvam on altı yaşında, Hazreti Talha on yedi yaşında ve Musab bin Ömer radıyallahu anhum ecmaîn on sekiz yaşlarında gibi. İşte Bediüzzaman Hazretleri demek ki nasıl ki Peygamber aleyhisselatü vesselam gençlere çok ehemmiyet vermiş, gençlere çok dua etmiş. Gerçekten Bediüzzaman Hazretleri de gece gündüz kimi düşünmüş biliyor musunuz? Gençleri düşünmüş. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak isteyen bu gençlere ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi dedim ki sizdeki gençlik katiyen gidecek. Gidecek mi gitmeyecek mi arkadaşlar? He? Şimdi bak benim saçlarıma bakıyorum <laughs> değil mi? Bir de siyah saçlarınıza bakıyorsunuz. Evet, bir gün Allah size hayırlı uzun ömür versin. Bir gün o siyah gençler, siyah saçlar yerini nereye bırakacak? Benim gibi siyah, beyaz aklara bırakacak. Ne yapalım o zaman? Bir cümle söyleyelim. O halde gençliğimizi maddi manevi iyi değerlendirelim. Günahlardan sakındıralım. Ne, ne yapalım? Zamanımızı güzel değerlendirelim. Günahlardan muhafaza edelim. Zamanımızı hem dünya hem ahiretimizi ne yapalım? Çok güzel değerlendirelim. Bak şöyle devam ediyor. Sizdeki gençlik katiyen gidecek. Eğer siz daire-i meşruada, yani helal, temiz dairede kalsanız o gençlik ne yapacak size? Eğer siz daire-i meşruada kalmazsanız, yani helal dairesinde kalmazsanız o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem ahirette hem kabirde ne yapacak? Kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve elemler getirecek. Allah muhafaza etsin. Hayat ise, mesela çok önemli, işte hayat böyledir. Hayatın lezzetini ve zevkini isterseniz hayatınızı imanla hayatlandırırız. Fa- feraizle, farzlarla zinetlendiriniz. Ne demek zinetlendirmek? Güzelleştiriniz. Başka? Günahlarını çekinmekle muhafaza ediniz. Bak ne kadar güzel değil mi? Bir formül yani. Demek ki ne? Hayatın lezzetini ise ne, ne, ne yapalım? Hayatımızı, eğer hayatın lezzetini istiyorsak hayatımızı neyle hayatlandıracağız? İman ile. Aha, neyle zinetlendireceğiz? Farzlarla. Nasıl koruyacağız? Günahlardan çekinmek. Rabbim sizleri, tüm gençlerimizi muvaffak etsin. Amin diyelim. Evet. Şuradan elhası gençlik gidecek. Ben demin de söyledim. Gidecek mi? İnan ki, inan ki gidecek yani. Evet. Sefahate gitmiş ise burayla dersimi bitireceğim. Sefahate, sefahat ne? Böyle ahlaksız değil mi? Yani değil İslam'a, insanlığa bile uymayan, yalan, yanlış, dolan, Allah'ımızın günahlarla dolu eğlencelerle Allah muhafaza. Sefahate gitmişse hem dünyada hem ahirette binler bela ve elemler netice verdiğini ve öyle gençler ekseriyetle suistimal ile, yani gençliğini kötüye kullanmakla, israfat ile gelen evhamlı hastalıkla hastanelere, taşkınlıklarıyla hapishanelere, ondan sonra derbederliklerinden de meyhanelere perişan olacak. Hatta bir hatta e, beşinci mesele diyor ki git diyor hastanede sor. Niye burada hastasın? Kabirde sor. Niye azap çekiyorsun? Meyhanede derbeder olan bir, bir insana sor. Niye buradasın? Hapishanede değil mi? Böyle ızdırap çeken, sonra tek kelime hepsi ortak özelliği nedir? Biz gençliğimizi söyleyin kötüye kullandık. Maalesef. Gerçekten gençlik büyük bir nimet mi? Vallahi büyük bir nimet. Öyle güçlü, kuvvetli, zinde, muazzam, mükemmel bir vesile, bir vasıta, bir araç. Ya bunu iyiye kullanacaksın ya da nefis ve şeytanı ne yapacak seni? Allah muhafaza başına bela getirecek.
Bak şurada güzel bir mesaj var. Hem nevi insanın, insanın ekseriyetini teşkil eden ihtiyarlardan, hastalardan sorunuz. Elbette ekseriyetle, ekseriyetin mutlaka ile esefler, üzüntüler, hasretler ile ne diyecek biliyor musunuz? Eyvah! Gençliğimizi badi heva, boşu boşuna belki zararlı zayi ettik. Sakın bizim gibi yapmayınız. Duy, ben, ben, ben duymuşum. Siz de duyarsanız. Değil mi? İhtiyarla karşılarsa ne diyorlar? Gençler, çocuklar, sakın sakın ne yapmayın? Gençliğinizi kötüye kullanmayın. Gençlik büyük bir nimet, onu değerlendiririz. Çünkü beş on senelik gençliğin gayrimeşru haram zevki için dünyada çok senelik gam ve keder, berzahta, ahirette azap ve zarar. Evet, ahirette cehennem ve sakar belasını çeken adam en acınacak bir halde olduğu halde erradi bi derari ve zarari la yunzeru leh. Ne demek? Sırrıyla hiç acınmaya müstahak olamaz. Niye? Neden? Bak şimdi çok önemli. Çünkü zarara rızasıyla girene merhamet edilmez. Gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler. Hissiyat ne? Duygusal hareket etmek. Akıl fikir devre dışı kalıyor. Akılın, akılın devre dışı kaldığı yerde ne var? Tek kelimeli felaket var. Bak çocuk hissiyatıyla kendini tehlikeye atıyor. Mesela orada orada ateş hoşuna gidiyor değil mi? Ateş böyle parlıyor. Hissiyat. Neye doğru gidiyor? Söyleyin. Ateşe doğru gidiyor. Bakıyorsun ne yaptı? Ateşin içerisine girdi, yandı, perişan oldu. Oluyor mu? Olmuyor. Ya mesela. Hissiyat aynı bak. Gencin bir ciheti var ya, eğer akıl hakim olmasa. Şimdi bizim derdimiz ne? Niye gece gündüz ya bu kitapları okuyun? Evet, yüzde doksan derslerinizde çalışın. beş on dakika da günde, yarım saat, bir saatte ne ayırın? Böyle kitapları ayırın ki ne yapsın? Böyle imanınızı, iradenizi kuvvetlendirsin ki size ne hakim olsun? Böyle imanı hakikatine beslenen, imanı kuvvetli olan, imanınızı kuvvetlendirin ki aklınız, iradeniz nereden beslensin? O iradenizden beslensin ki duygular, hisler, nefis ve şeytan sizi ne yapmasın? Sizi kandırmasın. Onu söylüyor bakın. His ve hevese kördür, akıbeti görmez. Bir dirhem hazır lezzeti, azıcık bir hazır lezzeti ileride bir batman lezzeti tercih eder. Ama mesela şimdi bak şuna ders çalışıyorsunuz. Zahmet çekiyor musunuz, çekmiyor musunuz? Niye, niye bu zahmet çek ileride ne yapmak? Şu anda safhasını görmek için. Bak ileride kısmet olursa değil mi? Ders çalışacağız, öğretmen olacak, doktor olacağız, mühendis olacak, istikbalimizi kazanacağız. Bak bak. Fakat şu anda azıcık böyle bir rahatına düşkün ol. Geleceğin ne olur? Geleceğin perişan olur. Buna kıyasen biçare gençlerin çok vartaları var. Varta ne biliyorsunuz? Çok tehlikeleri var. Değil mi? Hele hele günümüzde, hele hele günümüzde ayrıntılarına girmeyelim.
En tatlı hayatını en acı ve acınacak bir hayata çeviriyorlar. İşte son cümleler biraz daha dikkat. İşte bu asırda İslam ve Türk gençleri, söyleyin, bu asırda İslam ve Türk gençleri kahramanane davranıp iki cihetten hücum eden bu tehlikeye karşı Risale-i Nur'un meyve ve Gençlik Rehberi ve benzeri risaleleri, risalelerin keskin kılıçlarıyla mukabele etmeleri elzemdir. O zaman demek bu günahlar, değil mi? Günahlar kimin okları? Söyleyin. Günahlar kimin okları biliyor musunuz? Şeyle başlıyor. Şeytanın okları. O zaman şeytanın bu oklarına karşı bak diyor, yap diyor, iş diyor, git diyor yani. Teşvik ediyor. Ne olacak? Gençsin diyor. Maalesef tabii insi, insi, insi şeytanlar da var. O halde bunlara karşı neyi kalkanda kullanmamız lazım? Gençlik Rehberi, Meyve Risalesi, Nur, Nur Risalelerini bak ne, ne kadar ifade güzel. Keskin kılıçlarıyla mukabele etmeler elzemdir. Yoksa o biçare genç hem dünya istikbalini, hem mesut hayatını, hem ahiretteki saadetini ve hayat-ı bakiyesini azaplara, elemlere çevirip mahveder. Ve o suistimal, o gençliği kötüye kullanma, o suistimal ve sefahatle hastanelere ve hissiyatın taşkınlıklarıyla hapishanelere düşer. Eyvahlar, esefler ile ihtiyarlığında çok ağlayacak. Eğer terbiye-i Kur'aniye ve Nur'un, yani Risale-i Nur'un hakikatleriyle kendini muhafaza eylese tam bir kahraman genç, mükemmel bir insan. Söyleyin. Tam bir kahraman genç, mükemmel bir insan ve mesut bir Müslüman vesaire zihayatlara, hayvanlara bir nevi sultan olur. Evet, son cümlemize dua cümlesi. Cenab-ı Hak bizi ve sizi bu zamanın cazibedar, çok çekici fitnesinden kurtarsın ve muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.